Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı haftalarınız olsun. Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, nasılsınız? Nasıl gidiyor? İnşallah iyi gidiyordur. Şimdi arkadaşlar <clears throat> çok araştırma yaptım. Yaklaşık e, bir haftadan beri araştırıyorum. Acaba sağlam, güçlü, temeli güçlü, sağlam, böyle e, bizi sıkıntıya sokmayacak, şöyle altı ay bir sene bekleyebileceğimiz potansiyeli olan e, veya olacak olan e, zarar ettirmeyecek böyle güçlü hisseler bana çok soranlar oluyor. Çok yazanlar oluyor. Ben de bunları arkadaşlar aracı kurumlardan araştırdım. Aracı kurumların öneri listelerinde çakışanları, işte mesela otuz otuz beş tane aracı kurumu böyle e, didikledim yani. <laughs> Böyle onları çalkaladım ve içlerinde önemli gördüğüm ve onların söyleyip de yani ortak buldukları grafiklerine baktım, e, karlarına araştırdım. Acaba e, doğru mu, yanlış mı, ne kadar gidebilir, potansiyeli ne kadar var, bu hisse çok gitmiş deyip acaba daha fazla gitmez mi gibi bu tür araştırmaları sizler için yaptım. Bir haftadan beri buna uğraşıyorum. Ve bu hisseleri sizlerle paylaşmak istedim. Bu bir sadece e, al sat değil. Bu sadece aracı kurumların ve benim ileride yatırım amaçlı görmüş olduğum hisselerdir. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Bu tamamen size kalmıştır. Ben bunu söylemek istedim arkadaşlar. Yani oradan bir kişinin, iki kişinin, üç kişinin şu hisse on katına gidecek, şu hisse beş katına gidecek, işte şöyle olacak, böyle olacak gibi e, baş ağrıtıcı hisselerden ziyade böyle adam gibi derler yani adam gibi sağlam gördüğüm hisseleri sizlerle paylaşmak istedim. Bunları detaylı inceledim. Çok fazla zamanınızı almayacağım. Ee, onun için kısa kısa geçerekten bunları sizlere söyleyeceğim. Hemen arkadaşlar lafı fazla uzatmamıza gerek yok deyip ilk hissemize geçelim arkadaşlar. İlk hissemize baktığımız zaman arkadaşlar ilk hissemiz e, araştırdım ve e, gerçekten e, ileride büyük bir potansiyel görmüş olduğum böyle fiyatının ucuz olduğu. Bazı arkadaşlarım diyor ki ya bunun fiyatı diyor yani beş yüz kırk beş lira olmuş, bir iki liralık hisse dururken sen neden beş yüz altı yüz liralık hisseleri söylüyorsun diyor. Arkadaşlar bir hissenin getirisi aynıdır. beş yüz liralık hissede yüzde iki getirse karın aynıdır. iki, iki liralık hissede yüzde iki getirse karı aynıdır. Yani o iki liradan dört liraya geçse yüzde yüz gider, belki altıya gider diye bu yanılgılara düşmeyin. Hep bu şekilde düştük ve başımıza neler geldiğini sizler de gördünüz. Onun için spek hisselerden uzak durup böyle adam gibi hisselere geçerek bir portföy hazırladım sizler için. Sadece dört tane hisse yazdım. Böyle e, bu hafta sonunda bir dört hisse ayarladım. Zaman kısa olduğu için bu dört hisseyi sizler için paylaştım. Birinci hissemiz Otokar. Hemen kısa kısa geçeceğim dedim. Şöyle baktığımız zaman F K'sı on bir, e, <coughs> F K S'nın piyasa değeri bölü defter değeri sekiz. Bir tık pahalı duruyor. Öyle fazla pahalı değil. Fakat şöyle baktığımız zaman iki bin yirmi birin altıncı ayındaki e, net dönem karı üç yüz doksan altı ve iki bin yirmi ikinin altıncı ay karına baktığımızda beş yüz kırk iki lira bize kar getirmiş. Yani şöyle baktığımızda fazla kar yok gibi gözüküyor ama biraz şu tarafa geçtiğimiz zaman buraya bakalım. iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde, yani birinci çeyreğinde bin, e, bir milyon yüz doksan beş bin lira getirmiş. Fakat e, yirmi, e, iki bin yirmi ikiye baktığımız zaman bir milyon beş yüz altmış. Bu milyar mı milyon mu onu da ben çözemedim galiba. Milyar. bir milyar beş yüz doksan beş binden bir milyar beş yüz altmış, yani yüzde kırka yakın bir artış kaymış öz kaynaklarında. Gayet güzel. Net, net dönem karı gayet güzel. Şöyle baktığımız zaman net dönem karında bir sıçrama bekliyorum. Bir sıçrama. Yani birinci çeyrekte baktığımızda iki yüz milyondan üç yüz kırk iki milyona çıkarmış. Yani benim çok hoşuma gitti. Özellikle e, kaldıraç oranında bir yükselme, cari oranında fazla bir herhangi bir sıkıntı yok. Bu hisseyi sizler için seçtim. Hemen fazla zaman almayacağım demin. Hemen grafiğine bakalım bunun. Grafiği nasıl? Fazla zamanınızı almayacağım dedim ya. Şöyle baktığımız zaman görüyor musunuz? Pahalı dediğiniz hisse nasıl yükseliyor? Yani M A C D'sine bakıyorum, yukarıda al veriyor. Ne zaman al vermiş? Benim e, indikatörlerime, grafiklerime, filtrelerimden çıkan hisse arkadaşlar. Baktığımızda bugün de yüzde iki buçuk aşağı geldi. Bence alım fırsatı olabilir kademeli kademeli, kademe kademe. Yani burada al vermiş. Yani on dört Temmuz'daki fiyatı dört yüz yirmi altı lira. Şu anda baktığımızda beş yüz kırk beş lira. Yaklaşık bize e, Temmuz'un e, sonundan bugüne kadar yaklaşık getirisi tavandan yüzde otuz altı, anlık olarak yüzde yirmi yedi buçuk yirmi sekiz seviyesinde bir getiri var. Fiyatının ben ucuz olduğunu ve beklentisi olan ileriye dönük sağlam güçlü hissediyorsunuz. İşte bunlardan bir tanesi Otokar. Hemen ikinci hissemize geçelim arkadaşlar Otokar'dan sonra. Hatırlar mısınız? Bundan e, bir hafta on gün önce yükselmesini bekle, e, beklediğim hisselerde bankalarda hareket mi gelecek? E, otomotiv şirketlerini takip edelim demiştim. O günden bugüne yaklaşık yüzde on on beş yükseldiler ama e, bunu takip etmeyenler için bu yeni videom olsun. Ford Oto'ya baktığımızda arkadaşlar F K'sına baktığımızda dokuz nokta altmış yedi, piyasa bölü defter değerine baktığımızda on nokta üç, yine bir tık pahalı gibi gözüküyor. Fakat hiçbir problem göremiyorum. Kaldıraç oranında çok yüksek, öz kaynak oranında artış var. Karına baktığımızda müthiş makine gibi yükseliyor, görüyorsunuz. Çeyreklik satışlarda müthiş bir artış var. iki bin yirmi birin altıncı ayında on milyondan şimdi bakıyoruz otuz iki milyon, üç katına bir artış olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi ikinin üçüncü yani birinci çeyreğinde üç aylıkta iki milyar dokuz yüz yetmişten dört milyar yüz kırk sekiz küsür yani çıkarmış, neredeyse hemen hemen iki katı. Burada da aynı çeyreklik net karına baktığımızda iki milyar sekiz yüz birden üç milyar yedi yüz dörde çıkarmış. Satışlarında müthiş bir artış var. iki bin yirmi birde yirmi altı milyondan altmış milyona, neredeyse üç katı. <coughs> var. Net dönem karına baktığımızda iki milyar sekiz yüzden altı buçuk milyar, neredeyse üç katı bir satış olduğunu görüyoruz. Evet, öz kaynaklarına baktığımızda da öz kaynak oranında da birinci çeyrekte e, iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğinde baktığımızda sekizden on bire yüzde otuz beş kırkta burada bir kar olduğunu gözüküyoruz. Hemen e, grafiğine bakalım. Fazla uzatmayacağım. Fazla detaya girmek istemiyorum. Video çok uzuyor. Video sizi uzuyor ve sizin de zamanınızı almak istemiyorum. Teknik ve grafik olarak baktığımızda bize al vermiş, indikatörde al vermiş arkadaşlar. Onun için herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle baktığımızda zaten buradan al vermişti. Yani iki yüz altmış sekizdi ne zaman? yirmi Temmuz sonunda, Ağustos, Eylül iki aylık sürede iki yüz altmış sekizden üç yüz kırk yedi, hatta nereye kadar gelmiş? üç yüz elli altıya kadar bir yükseliş trendi başlamış ve tekrardan al görmüş. M A C D'sine baktığımızda sıfırın üzerinde henüz ala geçmemiş. Burada mavi çizgi yukarı kesmiş. Bence bu bir alım fırsatı olabilir. Hemen üçüncü hisseye geçelim. BİMAŞ. BİMAŞ'a baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz gıda sektörü ve enerji sektörünü defalarca söylüyorum ve e, beğeniyorum. Ben gıda, enerji, otomotiv, özellikle ileride elektrikli otomotivler çıktığı zaman lider olan firmaları seçtim sizler için ve gıda sektörü arkadaşlar. Gıda sektöründe BİMAŞ'ı beğeniyoruz. Yani fiyatı yüz yirmi dört lira. Benim için yüz yirmi dört lira hikaye arkadaşlar. Aracı kurumların bir, birçoğunun portföyünde bulunduğu için ben bunda yaklaşık yüz altmış beş yüz yetmiş seviyesine kadar bir orta vadede bir altı aylık bir, bir yıl. Bu hisselerimizin ortalama bekleme süresi bir yıldır, onun haberini söyleyeyim. Altında karışmam. Ee, yani iki ay, üç ay, beş ayda da o fiyatı görebilir. Yani ben en az bir yıl beklemek e, gerektiğini düşünüyorum. Yani şöyle baktığımızda yüz on üç seviyesinin altına gelmediği sürece yönümüzün yukarı olduğu gözüküyor. Herhangi bir problem yok. Teknik grafik olarak bize al veriyor. yüzde otuz dokuz nokta altmış dörtte temettü veren, e, veren bir firma. Arkadaşlar üç aylık e, hemen şuradan e, şeylerine bakalım. E, BİMAŞ. Hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman BİMAŞ hissesini arkadaşlar e, görüyor musunuz nasıl bir artış var? iki bin yirmi birin altıncı aylık çeyrekte bir, bir buçuktan e, üçe iki katı yüzde yüz artış. Ondan sonra şöyle öz kaynaklarına bakıyorum. Öz kaynaklarında fazla bir değişen yok. O bizim için sıkıntı değil. iki bin yirmi, e, satışlarına bakar mısın? iki bin yirmi birin altıncı ayında otuz ikiden altmış bir, altmış bir milyona yüzde yüz. yüzde yüz. Bilançoları gayet güzel. Dönem varlıkları gayet güzel. on dokuzdan yirmi üçe çıkarmış. Duran varlıkları gayet güzel. Herhangi bir şey yok arkadaşlar. Brüt karına, esas karı gayet güzel arkadaşlar. Çeyreklik satışlarına bakar mısınız? Makine gibi arkadaşlar. Tıkır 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 yukarı gidiyor, yukarı. Ya gıda sektörü hiçbir şeyi satmasa bile, hiçbir şey satmasın. Yani orada markette dursa bile zaten her gün zam geliyor.
iki bin yirmi üçte de gıda krizi olacak ve her şey yukarı gidecek. Bu durduğu yerde para basıyor. Makine gibi para basıyor. Çeyreklik satışlarda müthiş bir artış var. Birinci çeyrekteki satışı yirmi yedi milyondan otuz dört milyona üç ayda neredeyse iki katı. Çeyreklik FAVÖK'ta müthiş artış. Çeyreklik net karına bakar mısınız arkadaşlar? iki bin yirmi birin altıncı ayında yedi yüz yirmi beş milyondan bir milyar altı yüz yetmiş altı küsür milyona getirmiş. F K'sı on altı, piyasa defter bölü, piyasa değer bölü defterleri sekiz. Bir tık pahalı mı gözüküyor ama yükseldiği zaman bunların hiçbirine bakmıyor. Biz buna bakarak ya bu yüksekmiş almıyorum diyoruz. Bakıyoruz takır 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 nasıl gittiğini. Kaldıraç oranı gayet güzel. Öz kaynak karlılığında gayet yükseklik var. Net kar marjında gayet güzel. Herhangi bir problem göremiyorum. Takip etmeye devam ediyoruz. Ve son hissemiz Koç. Koç hissesine hemen bakalım. Arkadaşlar Koç Holding'e bakar mısınız? Çok büyük yatırımları var. Lityum, elektrikli otomotiv şirketi e, yarın çıktığı zaman elektrikli otomotivler bunların bataryasını, lityum pilini yapacak. Yeni yatırımlar yaptı. Milyar dolar. O yüzden çok büyük yatırımlar var. İleriye dönük yatırım olarak Koç Holding'i mutlaka bilançoda bulunması gerektiğini düşünüyorum. Satışlarına bakar mısınız? Net, net dönem karı beş milyardan yirmi iki milyara çıkmış. FAVÖK on yediden altmış ikiye çıkmış. Brüt kar yirmi dokuzdan seksen yedi milyara çıkmış. Yani bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız? Yani öz kaynaklar yetmiş üçten doksan dokuza. Çeyreklik satışlarına bakar mısınız? Makine gibi tıkır tıkır iki üç katına çıktığını görürüz. iki bin yirmi ikinin üçüncü birinci üç, üç aylıkta birinci çeyrekte baktığımız zaman yüz yirmi dört e, milyar. Şimdi baktığımızda yüz doksan yedi milyar. Ondan sonra çeyrek FAVÖK müthiş ve çeyrek net karına bakar mısınız? altı milyar yedi yüzden birinci çeyrekte şu anda bakıyoruz on beş milyar üç katı. Yani gayet güzel net kar marjındaki artış mükemmel, kaldıraç oranında toparlama ve öz kaynak karlılığında müthiş bir artış olduğunu sizler de görüyorsunuz. Neyini bilmediğiniz, oradan buradan duyduğunuz hisselere gitmeyin. Adam gibi sağlam hisse alın ve sadece yaslanın. Her gün elinizde cep telefonu, bilgisayara bakmayın. Alın ve sadece bir sene bekleyin. Paranızın nasıl arttığını o zaman göreceksiniz. Evet, teknik ve grafik olarak al vermeye devam ediyor. Alt destek noktası kırk beş altmıştır. kırk beş altmış altına gelmediği sürece, yani belki o ani bir siyasi kriz olur. Aşağı doğru sert gelebilir. Bunlar alım fırsatı olacaktır. Bunu özellikle belirteyim. Yönümüzün yukarı nasıl makine gibi gittiğini, bak tıkır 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 nasıl gidiyor görüyor musunuz arkadaşlar? Bir ileri bir geri yapıyor, bir ileri bir ileri yapıyor ve hep yukarı. Yükseliş trendi devam ediyor. Hiçbir düşüş asla ben göremiyorum. Gayet güzel ve gayet güçlü bir şekilde devam ediyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi dört tane hissemizi söyledik. Ne dedik? Koç Holding, e, Bimaş, Ford Oto ve Otokar. Aracı kurumların portföylerinde bulunan tasfiye, tavsiye ettikleri, tavsiye ettikleri hisseleri seçtim. Onların karına, zararına, bilançolarına baktım ve grafiklerine baktım ve onlara göre sizlere hisse çıkarttım. Ben de araştırdım. Bir haftadan beri araştırıyorum. Ben bunları sizler için seçtim arkadaşlar. Ama bunlar bugün aldım yarın satacağım, bugün aldım haftaya satacağım olarak düşünmeyin. Sert geri çekilmelerde alış fırsatı olarak değerlendirilmebilir yani. Ben onu söyleyeyim. Yani e, karar sizindir. Hiç kimse kimseye zorla kafasına silah dayayıp bir hisse aldıramaz ve sattıramaz. Ama şöyle bir algı var küçük yatırımcıda. E, YouTube'da, Telegram'da şu hisse üç katına gidecek, şu hisse beş katına gidecek, çok düşmüş, işte şöyle, işte böyle diye almış olduğunuz hisselere çok ama çok dikkat edin. Örnek bir tanesini açmak istiyorum. Sizin için bir tanesini açacağım. Çok Telegram'larda dolaşan Selva Un sektörü, Selva Gıda. Dediler ki bu hisse şöyle olacak, bu hisse böyle olacak deyip hemen şurayı bir şöyle göstereceğim size arkadaşlar. Bu günlük grafiktir. Şu hemen şuraları bir temizleyelim. Şöyle baktığımız zaman bu hisseye, buralarda yatay bir hareket yapıp ben yukarı gideceğim aya verip bütün e, birçok Telegram ve YouTube kanallarında bu hisseleri anlattılar. Yok şöyle, yok böyle gidecek, yok şöyle karı çok arttı, yok şöyle bilmem ne oldu falan filan. Ama buradan öyle bir geri çekilme yaptı ki işte bunun ismi hiç önemli değil. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız, o beni hiç ilgilendirmez. Sadece buna benzer çok hisse var. Mesela bir tane daha açayım. Parkent Turizm hissesi. Bakar mısınız arkadaş? Bu tür hisselerden uzak durun. Mermi gibi gitmiş, mermi gibi gelmiş. Böyle bir şey var mı? Niye gittin? Niye geldin? Anlaşılır gibi değil. Yani Mayıs'ta fiyatı yüz kırk bir, şu anda bakıyoruz yüz otuz. dört aydan beri yüzde yedi sekiz kez zarar ettirmiş ve yerinde kımıldamıyor. Bu tür hisselere çok ama çok dikkat edin. Yani bunları örnek gösterdim. Bu hisseleri alın satın demiyorum. Bak, yanlış anlaşılmasın. Onu özellikle sizlere söyleyeyim yani. Nibası olsun, işte e, e, Selvası olsun. Yani Telegram gruplarında çok ama çok geziyor. Ben burada grafiğini size göstermeyi unutmuşum. Hemen göstereyim. Şöyle baktığımız zaman işte size Parkent dedim. Yani nereye gittin, nereden geldin? Bakar mısınız arkadaşlar? Böyle ok gibi gitmiş, ok gibi gelmiş. Böyle bir hisse olabilir mi? Buradan alan, buradan döndü diye alan arkadaşlarıma yazık, günah değil mi?
dört yüz liradan alan arkadaşlarım var, tanıdıklarım var. Bu sonradan geri sattırdım da kurtuldular. üç yüz üç yüz elli liradan satın dedim. dört yüz elliden aldı, üç yüz elliden sattırdım. Şu anda yüz otuz lira. Mesela ona benzer Selva dedim. Hemen baktığımız zaman bu da gıda şirketi. Normalde bu da kârda olan bir şirket. Ama işte spek hisselerden uzak durun. Spek hisselere fazla yaklaşmayın. Sağlam güçlü hisseler alın demek istediğim şey bu. Tavan tavan tabak takıp gider, taban taban gelir ve sizi bıktırır bıktırır. Diğer hisseler giderken bunlar yerinde sayar. Onu da size söylemiş olayım. Yanlış da anlamayın. Şimdi o hisseler gitmeyecek, o hisseler çok düşecek anlamı taşımasın. Elinde olanlar var. Onları ben sadece örnek olarak gösterdim. Yani spek hisselerden, sığ tahtalardan ne kadar uzak durursak, ne kadar sağlam, güçlü, böyle büyüyen bir hisseyi alırsak asla zarar etmeyiz. Arkadaşlar dört tane hisseyi seçtim. Bunları sizin için paylaştım. Bu önümüzdeki hafta sonu bir dört hisse daha. Ondan sonra bir dört hisse daha. Toplam on iki hisse yaparak bir yıllık portföy oluşturacağız. Haberiniz olsun. Tamam arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumları yazarsanız, beğenileri artırsanız mutlu olurum. Karar sizin, saygı duyarım. Beni izlemeye devam edin. Beni izleyenlerin zarar etmediğini göreceksiniz. Önemli bir nokta daha söyleyeyim. Benim videomun altına arkadaşlar ne olduğunu bilmediğimiz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bilgi için, yok şu için bu için bana ulaşın diye bir WhatsApp numarası yazıyorlar. O kişi ben değilim. Videolarımın altına yazılan o WhatsApp numarası bana ait değildir. Bunu özellikle üzerine basa basa söyleyeyim. Bana ulaşmak isterseniz e, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. E, Raktas kırk altı, yani küçük harflerle Resul Aktaş kırk altı. Bana buradan birleşik Raktas kırk altı ulaşırsanız ben elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Ama hiçbir zaman tiyoymuş, şu hisseyi ver, şu kaça gidecek, bu kaç, ben onları bilmem. Ben sadece grafiğine, tekniğine, temeline bakar, bilgi sizlere sunarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.